Merhaba arkadaşlar. Evet, Mehmet hocanız da mutfağa girdi en sonunda. İki tane yavrucağına sütlü, pudingli bir çeşit tatlı ve püsküvileri de rendeden geçirmiş vaziyette. Rondodan daha doğrusu değişik bir tatlı yapacağız. Değil mi Ömerciğim?
Evet.
Nasılsın? İyi misin Ömerciğim?
İyiyim.
Evet, e, bakalım Ömer Yılmaz'la da beraber çalışma. Şimdi arkadaşlar burada şuradaki arkada okunanları biz arkadaşlar okuduk. Tamam, buna göre hareket ediyoruz. üç buçuk bardağı süt diyor. Dök bakalım Ömerciğim. Bir. Evet arkadaşlar, şimdi pudingimizi döküyoruz. Bir taraftan da dökeceğiz. Bir taraftan da arkadaşlar karıştıracağız. Evet, yardımcı asistanımız Ömer. Döke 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 karıştıracak. Çok güzel. İyice iyice dökelim. Korkma korkma, iyice dökelim. Hı. Evet, bunu tabii bir büyüklerinizin yardımıyla da arkadaşlar evde tek başınıza yemek yapmayın. Büyükleriniz muhakkak olsun. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Birazdan ocağa vereceğiz. Fırın değil, tabii ki ocakta. Kısık ateşte. Hadi bakalım. Evet, kısık ateşte verdik ocağımıza. Karıştırma aparatımız da çok güzelmiş. Teknolojik bir mutfaktayız galiba. Karıştır Ömerciğim, sağlı sollu. Heh, yavaş, üzerine damlamasın, dikkat. Evet, aferin. Ağaç yaşken eğilecek. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, blenderımızı koyacağız. Püsküvilerimizi. Evet, burada da borcamımız var. Görmüş olduğunuz gibi borcamımızı yerleştireceğiz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bakalım harika bir görüntü çıkacak mı ortaya? Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, ikinci parti geliyor. Böyle toz olacak kıymetli arkadaşlar. Evet, püsküvilerimizi rondodan geçirdik. Mutfak robotu da diyebilirsiniz. Şöyle güzelce ne? Hı. Aferin Ömerciğim. Onları belli bir hizada düzlüyoruz. Evet arkadaşlar, burada hazırladığımız sütlerle sütlerle beraber e, pudingimizi üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Bakalım becerebileceğiz mi? Şöyle. Evet, üzerine döküyoruz. İlk önce yavaş döküyoruz çünkü aşağıya doğru gidiyor. Değişik bir tarif, ilginç bir tarif. Her zaman ders anlatacak değiliz ya, biraz da mutfakta macera yaşayalım diyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, döktükten sonra iyice kaşıkla böyle karıştırıyoruz. Bulamaç haline getiriyoruz. Evet arkadaşlar, e, sosumuzu da hazırladık. Orman meyveli. Çok güzel. Evet arkadaşlar, meyve, orman meyvemizi şöyle döküyoruz. Şöyle arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım, değil mi? Şimdi bunun üzerine dağıtacağız. Şöyle gezdireceğiz arkadaşlar. Değişik bir proje. Yani hakikaten mutfakta uğraşmak çok zormuş arkadaşlar. Yani buradan bütün annelerimizin ve e, tüm anneleri yani ellerinden öpüyoruz. Hakikaten anne olmak da zormuş. Şimdi daha iyi anladık kıymetli arkadaşlar. Evet, şöyle iyicene bakınız, şöyle karıştırıyoruz. Ve ondan sonra bu yapmış olduğumuz ismini bizim vereceğimiz bir değişik tarif. <laughs> Evet, Ömerciğim nasıl?
Güzel oldu ama tadını çok merak ediyorum.
Tadı çok merak ediyoruz. Tekrar ediyoruz arkadaşlar. Ee, burada sütümüzü, püsküvimizi dağıttık. Bakınız. Burada sosumuzu dağıtıyoruz. Artı efendim söyleyeyim, şu şekilde gezdiriyoruz. Evet. Her tarafına eşit dağılsın. Şöyle tat ulaşsın. Harika. Tamamdır. Evet arkadaşlar, fındıklarımızı döküyoruz. Blenderımızın içerisine bunları böyle toz toz haline getireceğiz. Evet arkadaşlar, maceraya başlıyoruz. Başla Ömerciğim. Oo. Vay vay vay. Çok iyi doğruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fındıkları ezdik güzelce ne. Hadi bakalım Ömerciğim. Dağıt şöyle. Hı. Arkadaşlar, bol bol enerji. Derslerinizde başarılar. Evet. Dök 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 dök. İyice dök. Çok güzel. Böyle döktük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle güzelce serelim. Evet. Aferin Ömerciğim. Evet. Çok fazla batırmadan fındıklar yüzeyleri dağıtalım arkadaşlar. Sonra bunu dinlendirmeye vereceğiz. Yaklaşık bir yirmi dakika sonra. Ondan sonra arkadaşlar, isteyen buzdolabında, isteyen dışarıda. Evet, çok güzel. Hadi bakalım.
Açıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi her şeyimizi tamamladık. Son olarak da evet, marketten aldığımız sosumuzu şöyle, evet, şuradan çekelim. İstediğiniz desene verebilirsiniz. Her tarafa yuvarlak, ileri, sağ, sol, üçgen, geometrik şekiller. Evet kıymetli arkadaşlar, kendimizce bir tatlı yapmaya çalıştık. Acaba e, tadı nasıl olacak? Çok merak ediyoruz. Evet, şöyle dağıttık köşelere doğru. Haydi bakalım.
Evet kıymetli arkadaşlar, kıymetli seyircilerimiz, izleyicilerimiz, dostlar. Bakalım. Ürün geldi, hallettik. <laughs> Çok enteresan değil mi Ömer? Bakalım, çok merak ediyoruz. Yani hayal gücü, tasarım, onu ekledik, bunu ekledik. Evet, videonun başında bahsettik. Evet, şimdi bunu bir keselim bakalım. Şöyle Ömer Yılmaz için şöyle alıyoruz. Bir de şöyle alıyoruz. Bakalım nasıl bir sistem çıkacak karşımıza. Bol fındıklı. Evet, şöyle kaldırıyoruz arkadaşlar. Evet, o bakınız. Evet, süper bir görüntü var arkadaşlar. Şuradan şöyle. Evet, yerleştirdik. Evet. Şimdi acaba Ömer Yılmaz e, gurmemiz bakalım tadacak tadına. Tat bakalım. Evet arkadaşlar. Ömerciğim on üzerinden kaç? Bir ye bakalım. Söyle.
On.
on üzerinden on mu? Beğendin mi? Tebrik ederiz. Evet arkadaşlar. Afiyet olsun.